Ee, tabii hocam, yani bu e, çok fazla boyutları olan bir mesele, dergicilik meselesi. Az önce bazılarından bahsettiniz. Yani işin hakemlik boyutu, yazarlık boyutu, editör, editörlük boyutu.
Evet.
E, bunlar bir e, bilgi üretimini meydana getiren bir süreç esasında.
Evet.
Ama oraya geçmeden yine konuşmanız içinde bahsettiniz. Bu şeyle alakalı. Publish or perish dediğimiz bir mesele var. Yani yayınla ya da yok ol gibi bir akademisyenler üzerinde yayın baskısı diyelim.
Evet.
Tabii bu başka meselelerle, örneğin işte atama kriterleri, işte doçentlik kriterleri, te-, akademik teşvik kriterleri gibi meselelerle de aslında bir arada olan bir mesele. Yani bu e, durum üzerinden değerlendirirsek, Türkiye'deki bu yayın yapma belki baskısını e, diyebiliriz. Bunu nasıl değerlendirebiliriz? Yani bu, e, evet, yani olumlu şeylerden bahsettiniz, doğru, böyle bir tarafa bir e, gidiş var. Nitelik açısından mesela nasıl bakabiliriz? Bu yayınlar hakikaten e, nitelikli şeyler sunuyor mu bize?
Şimdi e, teşekkürler. Evet, yani konuşmamız gereken şeylerden, yani en önemlilerinden bir tanesi bence biraz önceki bahsettiğim dergilerin varoluş gerekçesi. Dolayısıyla kendileri niye var? Bu dergiler niye çıkıyor? Üstlendikleri misyonlar neler? Ve bu misyonlarla beraber konumlanmalarını beyan ettikleri o varoluş gerekçesi uygun olarak aslında nasıl bir yolculukta, nasıl bir yol yürüyecekler? Nerede kendilerini gelecekte görmek istiyorlar? Bunu konuşmak lazım. Bunun, bunu konuştuğumuzda da sen dediğin mesele gündeme geliyor aslında. Bizim akademik dergi e, ne işe yarıyor?
Hı hı.
Niye kuruyoruz? Bir modernleşme deneyimimizin başlangıç evresinde, Cumhuriyet öncesi evredeki bu bir varoluş krizi meselesini konuştuk biraz. Orada dediğim gibi bulabildikleri bütün mekanizmaları, araçları o varoluşsal sorunu gidermeye dair bir muazzam bir çaba görüyorsunuz. Bunu aslında imparatorluktan ulus devlete geçiş sürecinde bunu görüyorsunuz. Ve meslek pratiklerinin baskınlığının ötesinde bir anlam yüklemesi var. Bu derginin, dediğim gibi dergilerin varoluş meselesi üzerinden. Şimdi tabii birkaç derginin olduğu, bir veya en fazla iki üç üniversitenin olduğu ortamı konuşur, konuşmak ile iki yüz veya işte iki yüz dolayındaki üniversitenin olduğu bir yüksek öğretim sistemini konuşmak ayrı. Yani bu bir iki tarihsel evreyi pek de simetrik olmayacak şekilde bu denge içerisinde karşılaştırmak istemiyorum ama bence sen dediğin soru, akademik dergileri nasıl konumlandırıyoruz, üstlendikleri misyonlar neler? Üniversite yüksek öğretim sistemimizdeki genişleme ve nicel artışla beraber bu yüksek öğretim sisteminin aşamalarını hızlıca geçip lisansüstü süreçleri, yüksek lisans, doktora, sonrasında akademiye devam edecekse doktor öğretim üyesi ve yardım doçent doçent, profesör dediğimiz bu e, örgütlenen mevcut akademik yapımızın aşamalarını hızlıca geçmenin sadece aracı olarak dergiyi gördüğümüz andan itibaren bence burada ciddi bir problem var zaten. Yani on dokuzuncu yüzyıldaki konumlandırdığımız, anlam atfettiğimiz zamanın ruhunu kavrama ve olup biteni hakkıyla bilmeyi veya diyelim ki bir disiplinin oluşumunu sağlayıcı, bu disiplinin e, mensubu olan, bilen akademisyen insan topluluğunu bir arada getirip düşüncelerini paylaştıkları, tartıştıkları, müzakere ettikleri, yeni düşünceler ortaya koydukları, yeni metodolojiler geliştirdikleri, kuramlar geliştirdikleri bir mecra olarak göreceksek dergileri, bu anlamıyla sözünü ettiğin sayısal veriyle nitel olarak, nitelik olarak ortaya çıkan çıktığı bir, bir, bir ayrı ayrı görmemiz lazım. Şu anda gelinen noktada biraz dediğim gibi uluslararası düzeydeki bu akademik alanın kendisi bir gerçek, bir hakikat arayışı, bir zaman ruhunu kavrama meselesinin ötesine geçmiş bir rutin mesleğe dönüşmüş bir durumda. O rutin mesleğin bizatihi kendisi e, bence bilgi üretimimizi de akademideki lisans ve lisansüstü eğitim programlarımızın yapılanmasını da ve bunun özellikle akademisyen yetiştirmenin ana araçlarından bir tanesi olarak, yani onun çıktılarını sağlayıcı mecralardan bir tanesi o dergiyi konumlandırdığınız andan itibaren sözünü ettiğin o yayın yapma baskısı. Yani bir araştırma sonrasında bir sonuç elde ettin mi, etmediğinden bağımsız olarak yılda kaç makale ürettin, kaç yayının var? Yaptığın yayınlarla hangi sorunun tespiti noktasında bir adım attın, bir kavramsal çerçeve ortaya koydun, bir kavram seti üretip bir kuramsal katkı sağladın sorusunun ötesinde sadece birer çıktı olarak, yani kalem olarak şu kadar makalem var gibi noktaya gelen bir yüksek öğretim sistemimiz var.
Evet.
Asıl sorun bence burada dergi ve dergicilikten öte yüksek öğretim sistemimizin üzerine oturttuğu başarı kriteri ve atama yükseltme meselesi. Dolayısıyla eğer üniversite organ yapısı sizden yıllık olarak en az dört tane makale üretmenizi bekliyorsa, geç, dördü geçtim bazen on tanesini, ürettiği, e, üretilen makalenin sayıları oranında yine üniversite üst mercilerce başarı ve başarısız olarak değerlendiriyorsa, burada akademisyenin kendisi de, dergilerin kendisi de bu nicel gelişmeye katkı sağlayıcı unsurlar olmanın ötesinde bir anlam kazanmamış oluyor. Ve bu hani dediğim akademisyenlik şu anda, daha doğrusu şöyle diyelim, dergicilik, akademisyen olmaya dair araçların kendisi en fazla gelir getiren meslekler, işlerden bir tanesi. Bu uluslararası anlamda da tamam çeşitli tartışma alanları var. Nedir? Bilginin tekelleşmesi. Bilginin bu tekelleşmeyle beraber aslında üretici aktörlerin bile satın almak zorunda oldukları ticari bir şeye dönüşmesi. Yani siz metninizi üretiyorsunuz. Uluslararası bir dergide yayınlanınca siz başarılı bir akademisyen ve dolayısıyla yüksek öğretim sistemi içerisinde statü elde etme imkanı elde ediyorsunuz. Ama kendi makalenizi yayınladığınız aracı bile belli bir ücret ödeyerek satın alabileceğiniz bir e, sürecin parçası haline geliyoruz. Bu ticarileşme ve yüksek öğretim sisteminin başarı başarısız kriterlerinin belirlendiği aşamada şu anda bence en büyük problem, bu tezler için de geçerli. Bu kitaplar ve makalede, dergiler için de böyle. Ama bu yayın baskısı ve dergicilik, kitap, gazete ve dergi mukayesesi yaptığımızda değil mi? Kitap uzun süremliydi. Bu anlamıyla kriterler arasında da giderek biraz daha uzun vadede araya giriyor. Bir de yüksek öğretim sisteminin değerlendirme kriterlerinin o hakemlik mekanizması dolayısıyla giderek dergiler endeksli işlemeye başlamasını hesaba katarsak daha fazla sorunla karşı karşıya olduğumuz bir aşamadayız. Bunun dediğim gibi sebeplerden bir tanesi bence yüksek öğretim sistemimizin çok hızlı bir şekilde büyümesi, buna uygun yetişmiş erken bu kadro, bütün bu genişlemeyi e, kaliteli beraber yürütebilecek bir insan unsurunun henüz tam olarak eş zamanlı olarak var olmamış olması ve yüksek öğretim sisteminin değerlendirme kriterlerinin dayandırıldığı o münevverin kaynağı gibi dış ve neyse kriterler daha fazla piyasa endeksi ve nicel veriler üzerinden gidiyor. Bu öldürücü bir mesele. Yani düşünce, bilimsel anlamdaki bence nitelikli üretimi de öldürüyor. Siyasal toplumsal alana bir fayda temin edebilecek düşünsel üretimi de bence öldürücü bir şeylerden bir tanesi. Yani bence meydan okumalarımızdan bir tanesi, ciddi sorun alanlarımızdan bir tanesi. Ve bu da biraz önceki dergi için, dergicilik için kurumsallaşmanın geldiği yer itibariyle, dediğim gibi ben kurumsallaşmaların tamladığını düşünenlerden, yani düşünmekten çok o evrede olduğumuzu, bunu oluşturabilecek insan unsuru, bunu, bunu oluşturmaya dair farkındalık ve çabaların olması anlamında gayet ümit var olmamız gerektiğini söyledim. Dolayısıyla orada da yürünecek epey yolumuz var. Ama o ümit kadar karamsarlığı da getirebilecek. Dolayısıyla ciddi bir şekilde bence teyakkuzda olmamız gereken, uyanık olmamız gereken şeylerden bir tanesi sözünü ettiğim bu e, nitelik meselesi. Yani eğer yıllık beş bin tane makale yayınlıyorsanız ve beş bin makalenin toplam alana katkısı bazı alanlardaki beş tane makale, makale eşdeğer değilse eğer kalite açısından ve alanın inşasına, alanın belirlenme etkisi anlamında değilse, yani o beş bin sayı sadece bizim atama kriterlerimize, içinde bulunduğumuz departmanın bir üst merciye sunacağımız ancak şey olabilir. Yani kendimizi başarılı gösterebileceğimiz, olumlu değerlendirmeye katkı sağlayabilecek sayılar olabilir. Ve bence de bu ciddi bir problem. Yani bu anlamıyla e, hani belki konuşuruz. Dergiciliğimizi nasıl yapacağımız konusunda bir gündem maddemiz olması lazım. Nasıl bir dergicilik? Rutin pratikleri, karşı, ihtiyaçları karşılama dönük işleyiş ile bunu kaliteyle taçlandırabilecek bir arayışı beraber nasıl götürebiliriz? Yani birazcık ümidi, ümidimin kaynaklardan bir tanesi bunu konuşmaya, bunu yapmak için adım atmaya veya atılan adımların kendisine şahitlik etmeye baktığımızda ümidimizin de biraz dayandığı yer benim kişisel olarak burası.